Düşünün ki ben devletim ve siz bir suçlusunuz çünkü yasa dışı tehlikeli bıçaklarınız var, Butterfly. Sizde bulunan bıçaklar aslında yasal değil ve yakalanırsanız ceza alacaksınız. Ama ben devlet olarak size böyle bir teklifte bulunuyorum. Diyorum ki gelin kendiliğinizden bu bıçakları teslim edin. Karşılığında size bir yıl Netflix aboneliği bedava vereyim. Muhtemelen şimdi olamaz öyle bir şey, hadi canım, bir devlet böyle yapmaz, hem suç işleyeni affedecek hem üzerine Netflix aboneliği vermez diye düşüneceksiniz. Haklı olarak ama yanılıyorsunuz. Çünkü şu anda Almanya'da Polis Sendikası Federal Başkanı Kopelke tam da bunu gündeme getirdi. Kaynak buraya bırakıyorum, hatta kaynakları buraya bırakıyorum. Muhtemelen çaresizliğinden, çünkü Almanya'da bıçaklı silah saldırıları, yaralamaları son yıllarda inanılmaz derecede arttı. Polis Sendikası Federal Başkanı bıçaklara yönelik silah affının derhal uygulanması gerektiğini söyledi. Bu şekilde konuşmasına devam etti. Dedi ki geçen yıl meslektaşlarım ciddi ve tehlikeli bedensel zarara yol açan neredeyse 9000 bıçaklı saldırıyı kaydetti. Bu rakamlar büyük endişeye neden oluyor ve hızlı harekete geçmemiz gerektiğinin işareti. Evet, hızlı harekete geçilmeli. Mesela cezaları gerçekten uygulayarak, mesela kim bu bıçaklı saldırı yapanlar, mesela yurt dışı etmek, sınır dışı etmek. Evet, acil bir çözüm getirilmedi ama öyle af getirip karşılığında Netflix aboneliği vermek bana çok mantıklı gelmedi.